Bu yıl paylaşımlı kamusal alanlar temasıyla düzenlenen etkinlikler Beşkaza Meydanı'ndan verilen bisiklet sürüşüyle başladı.
Alexey sağlamdır ya. O on dolara falan da katılıyor.
Şehrin çeşitli paylaşımlı kamusal alanlarını birlikte kullanma ve farkındalık oluşturma amacıyla gerçekleştirilen etkinliğe dokuz bisiklet sever katıldı. Etkinlik, Fethiye'nin popüler sahil bölgesi olan Çalış Plajı'nda sona erdi. Etkinlik D J performansıyla devam edecek.
Biz Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında e, bugün Beşkaza Meydanı'ndan Çalış'a doğru bir pedallama, pedal yapacağız. Beşkaza Meydanı'nda e, bir D J gösterimiz var. Proje nedir? Proje etkinliği hakkında biraz bahsedeyim. Avrupa Hareketlilik Haftası. Avrupa Hareketlilik Haftası on altı yirmi ikisi arası bütün e, Avrupa'da ve Türkiye'de olmak üzere aynı anda kutlanan bir hafta. Etkinlikler yapacağız. E, bu etkinlikler kapsamında e, özellikle bisiklet turlarımız olacak. yirmi ikisinde yol kapatacağız. Paylaşımlı kamusal alanlarda şehri birlikte yaşayalım etkinliği hashtag ile birlikte e, programa başlıyoruz.